Değerli Ekotürk severler, ben Merve Talay. Bundan böyle sınır ötesi ticaret programı ile her hafta karşınızda olacağız ve bu hafta Afrika'ya uzanalım istedik. Bölgedeki yatırımları konuşmak için yanımızda DEİK Türkiye Ruanda İş Konseyi Başkanı Sayın Erhan Barutoğlu var. Evet değerli izleyenler, bugün yanımızda Sayın Erhan Barutoğlu var. Hoş geldiniz Erhan Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun programınız.
Çok teşekkür ediyoruz. İlk program bizi yalnız bırakmadınız.
<laughs> Sağ olun, eksik olmayın.
Bugün bir Afrika coğrafyasına gidelim istedik. Malum yatırım deyince aklımıza ilk o coğrafya geliyor.
Tabii. Tabii.
Aslında bugün sizden dinleyelim istiyoruz birazcık. Malum geçtiğimiz günlerde Angola heyetini Ankara'da ağırladık. Aslında masada güzel anlaşmalar ve mutabakatlar oldu. Aslında ilk hedefte 500 milyar dolar bir hedef belirlendi. Buradan yola çıkacak olursak aslında yatırımlardan önce birazcık tarihte Afrika'ya kara kıta deniliyor. Sizden böyle kısaca bir Afrika tarihini dinleyelim istiyorum. Sonra neden Ruanda, neden Afrika'nın Singapur'u Ruanda, neden Afrika yatırımcıları o coğrafyada neler bekliyor, hangi ürünleriyle ön planda? Bu başlıklar halinde sizden dinlemek isteriz.
Teşekkür ederim. <clears throat> Valla Kara Afrika aslında bilinmezlikle özdeşleşmiş bir şey. Bu ilk başlarda 12. yüzyılla birlikte gelişen ticaret ve gemilerle Afrika'nın özellikle kıyılarına gidiliyor. Biliyorsunuz Kuzey Afrika farklı bir şey. Sahra altı Afrika'dan Sahra Çölü ile ayrılıyor. Ve orada iç taraflara, yani kıtanın iç taraflarına ilk başlarda gidilemiyor. Üst tarafta Sahra Çölü var. İşte kıyı taraflarda ormanlar var. O yüzden kıyılardan başlanıyor. İç taraflara daha sonra 15. yüzyıldan itibaren iletişim, etkileşim başlıyor. 18. yüzyıldan itibaren de hem okyanusta giden hem de nehirlere girebilen gemilerle iç tarafa doğru keşifler yapılabiliyor. Tarihte böyle çok hızlı devam edersek 1884 yılındaki Berlin Konferansı ile birlikte artık etkileşim, özellikle Batı dünyasının etkileşimi Afrika ile çok daha fazlalaşıyor.
Afrika kıtası neden çok önemli?
Evet.
Afrika kıtası aslında en büyük ikinci kıta yüz ölçümü açısından ve de en yoğun nüfusa sahip olan ikinci kıta. İçerisine biz görüyoruz normalde iki boyutlu haritalarda, fakat normalden çok daha büyük.
No.
Yani içine Rusya, Çin, Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa'nın tamamı, Japonya ve birkaç tane ülke böyle bir sığabiliyor yüz ölçümü olarak.
Sığabiliyor.
Afrika'nın aslında en önemli özelliği Batı dünyasının gelişimini aslında bir anlamda iş gücü ve ham madde olarak sağlayan bir kıta. Endüstri devriminden itibaren ondan öncesinde tüm Batı dünyasının bu gelişimine büyük katkı sunmuş bir kıta. Ham madde kaynakları sonsuz diyebileceğim kadar çok fazla.
Örneklendirebilir miyiz? Aslında muhtemelen merak eden izleyicilerimiz vardır.
Örneklendirebiliriz. Hidrokarbon kaynakları, madenler, mineraller, mümbit topraklar. Zaten biliyorsunuz milattan önce 4000 yılından itibaren orada gelişen Mısır uygarlığı,
Aslında ithalat ürünlerimiz de bir yandan ekrana yansıyor.
Öyle mi? Aa, tabii.
Evet, oradan da sayabiliriz.
Evet, o Ruanda ile ilgili olan şeylerimiz var. Afrika ile bizim ticaretimiz aslında, şimdi Ruanda'yı gösteriyorsunuz ama Afrika ile ticaretimiz normalde 2003 yıllarında, 2004 yıllarında 3,5-4 milyar dolar seviyesindeyken şu anda geldiğimiz noktada 26 milyar dolar seviyesine ulaşmış durumda. Yani Türkiye açısından söylüyorum.
Evet.
Ve bununla birlikte şu anda tabii kıta ile olan bizim Türkiye olarak şeyimiz, ilişkimiz de artarak devam ediyor.
Aslında ilişki demişken Erhan Bey, DEİK faaliyetlerine değinelim istiyorum. Bu dönemde webinarlarınız da oldu zannediyorum.
Evet.
Bu ilişkilerin hani kıtaya yansıması nasıl oluyor?
Dediğim gibi yani bu 2003-2004 yılından itibaren gerçekten çok büyük bir şekilde bir ivme var hem kıta ülkeleriyle Türkiye arasında ve çok büyük bir artış söz konusu.
Karşılıklı.
Bunun yanında biz DEİK olarak zaten Türk özel sektörünün dış politika, dış ilişki, ekonomik ilişkilerini yürüten bir kuruluş olarak da mümkün olduğunca ülkeler arası ticaret hacmine katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Bunun için dediğiniz gibi, bahsettiğiniz gibi bir sürü bu Covid döneminden dolayı bir sürü webinar düzenlemek zorunda kaldı.
Evet.
Aslında bu organizasyon ve etkinliklerimiz büyük bir hızla devam ediyordu fiziki olarak.
Ki bunlardan bir tanesi Afrika altyapıları ve proje finansmanları webinarıydı, değil mi?
Evet, evet.
Orada nasıl başlıklar gündeme taşındı?
Bu Da şöyle bir şey var. Afrika'nın hedefleri var. Yani Afrika kıtasının, tüm kıtanın ülkelerin hedefleri. Buradaki hedef de 2025 yılına kadar, 26 yılına kadar altyapı yatırımlarını belirli bir hedef doğrultusunda gerçekleştirmek. Bunun için de her yıl 130 ile 170 milyar dolarlık bir hacimde proje gerçekleştirilmesi gerekiyor. Tabii bu Covid ile birlikte biraz sekteye uğramakla birlikte bu hedef tabii ki biraz bir şekilde bir gecikmeye maruz kaldı ama bu hedef gerçekleştirmesi yönünde gideceği için bu Afrika finansı ile ilgili şöyle bir konu ortaya çıktı. Ki finansman tabii bunun farkında olan firmalarımız da var, Türk özel sektörde var ama Afrika'nın içerisinden de finansman kaynaklarının veya bir bölümünün sağlanabileceği yönünde çok verimli bir webinar gerçekleştirdik.
Evet.
Ve bununla birlikte işte faaliyetlerimiz devam ediyor. 45 tane ülke iş konseyimiz var. Toplamda DEİK'in 146 iş konseyi var tüm dünya çapında.
Afrika, dünya çapında.
45 tanesi Afrika'da, 45 ülke. Yani 54 ülke var Afrika'da, 45 tanesi iş konseyi var.
Peki,
Ve bunu da biz koordineli biçimde biliyorsunuz Afrika'ya açılımla birlikte Afrika ile ilişkilerimiz de çok gelişti. Yaklaşık 44 tane büyükelçiliğimiz var.
44 büyükelçiliği.
26 tane ticaret ateşeliğimiz var. 58 noktaya Türk Hava Yolları uçuyor. Yani
Destinasyonlar yeterli yani, değil mi? Bu.
yeterli ama yani bazı ülkelere veya bazı noktalara tabii o frekanslar diyorlar teknik terimi.
Evet.
Onların açılması için işte gayretler devam ediyor. Bir kısmı gerçekleşiyor.
Peki bir de zannediyorum bir TABEF var 21-22 Ekim'de İstanbul'da mı Ankara'da mı gerçekleşecek?
Evet. Bu İstanbul'da gerçekleşiyor.
İstanbul'da. Onun detayları nedir?
Evet.
Belki merak edenler vardır.
Evet, buna mutlaka katılmasını biz öneriyoruz.
Açılımını sizden duymak isteriz TABEF'in.
Evet, Türkiye Afrika İş ve Ekonomi Forumu adı altında. <clears throat> Bütün yani geçtiğimiz yıllarda düzenlenenlerde Sayın Cumhurbaşkanı'nın açtığı ve Sayın Bakanların da hazır bulunduğu Afrika'nın ülkelerinden bakanların, iş dünyasının geldiği ve ben biliyorum ki bunlar 2 sene önce veya 2,5 sene önceki düzenlenende yaklaşık toplamda ziyaret eden iş insanı sayısı binlerle ifade edilecek şekilde olmuştu. Aynı şekilde bu senenin de 21-22 Ekim'inde inşallah bu Covid'le herhangi bir problemimiz çıkmaz. Ama bununla birlikte düzenlenecek olan bu forum gerçekten bu iki hem Afrika kıtası ülkeleriyle Türkiye arasındaki sinerjiyi ve aynı zamanda işbirliğini, muhabbeti, samimiyeti ve ticari hacim doğrultusundaki işbirliklerini arttıracak.
Büyütmeyi düşünüyoruz. Aslında biz bir Afrika olarak konuşuyoruz ama bugün Ruanda olarak hani sizi ağırlıyorum. Ruanda'nın kelime kökenini araştırdım ben yayından önce ve büyüyen, gelişen demek olduğunu karşıma çıktı. Yani buradan yola çıkacak olursak Ruanda'nın önemine biraz değinelim istiyorum. Yani Afrika içerisinde neden Ruanda, neden Ruanda Afrika'nın Singapur'u, e-ticaret projelerine neden orada birinci sırada öncelik veriliyor? Aslında Afrika içerisinde gelişmiş bir bölge değil mi Ruanda?
Şimdi Ruanda'nın geçmişi aslında biliyorsunuz bu soykırım olayları 1994'te gerçekleşen. Fakat çok enteresan bir şekilde bunu bir örnek olarak hep dost meclisinde demeyeceğim ama <laughs> genelde iş aleminde de konuştuğum zamanlar söylüyorum.
Platformlarda.
Örnek gösterilebilecek bir ülke. Yani böyle bir olaydan çıkıp da şu anda 2019 yılındaki büyüme oranı %7. Yani çok önemli.
Yani soykırım, siz parantez içinde imtina ettiniz söylemekten, 94 olayları soykırımdan çıkan bir hükümet.
Evet. Evet. Evet, ülke olarak böylesine kısa zamanda büyük başarı göstermesi, %7 büyümeye ulaşması, işte listelerde en kolay iş yapılabilir, en rahat iş yapılabilir ikinci ülke olması, bütün altyapısı özellikle IT konusunda, bilişim sektörü konusundaki altyapısıyla, güvenliğiyle, işte belki siz de araştırdınız onu ama yani çok kısa sürede şirket kurma, çok kısa sürede faaliyete geçirme imkanlarıyla gerçekten önemli bir yer.
Ülke. Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Şu anda da bizim yaptığımız o webinarlarla birlikte işte Ruanda'da Finans Merkezi adı altında bir finans merkezinin kuruluşu gerçekleştirildi. O merkezle birlikte dediğiniz gibi Singapur mu artık Dubai mi nasıl tanımlarsanız bir şekilde evet.
Ben demiyorum. Search edince öyle çıkıyor. <laughs>
Evet, öyle yani oranın bir finans merkezi olması yönünde büyük bir aşama kaydettiği de yadsınamaz bir gerçek. Hatta Türkiye'den de önemli ve önde gelen bankalarımızdan bir tanesi de orayla şu anda yakın olarak ilgileniyor. Orada işte bu finans merkezinde yer veyahut da o ülkede yer almak için araştırmaları geliştirmeye son aşamasına getirdi.
Yani kendi ürünü olan bir ülke, bölgeden bahsediyoruz. Ülke demeyeyim yani teknolojiye ne kadar önem verdiğini biliyoruz.
Tabii.
Genç nüfusu çok fazla, IT'si çok iyi, yer yer altyapı problemleriyle karşılaştığında, elektrik kesintileri olduğunda biliyoruz ki güneş enerjisinden telefonları şarj edebiliyorlar ve kendi menşeli bir telefon markaları da var.
IT'si. Tabii.
Yani böyle bir bölgeden bahsediyoruz.
Evet.
Bu bölgede neye ihtiyacı var bu bölgenin? Yani ben bir yatırımcı olarak bu programı dinlediğimde Afrika'da, Ruanda'da hangi pazarda yer alabilirim? Hangi ürüne ağırlık vermem gerekiyor?
Valla Ruanda ile ilgili, yani Ruanda bazında baktığımız zaman Ruanda'nın lokasyonu itibariyle şöyle söyleyeyim, şöyle toparlayayım. Afrika'da 6 tane ana liman var.
Bu 6 tane ana limandan bir tanesi Kenya'da ve o limanın da genişletme çalışma, yani genişlemeye açık bir liman veya merkez diyelim, deniz kenarı.
Merkez.
Ruanda'da içeride yaklaşık yani 120-130 milyon insana hitap edebilecek diğer komşu ülkeleriyle birlikte bir lokasyon. Güvenlik açısından, işte dediğimiz gibi bir daha tekrarlıyoruz ama altyapısı açısından bu ülkelere hizmet verecek olan her türlü ürüne ihtiyacı var. Ürünler bazında eğer böyle somut bir şeyler vermemi istiyorsanız şöyle diyebilirim.
Evet.
İnşaat malzemeleri birinci sırada, işte mobilya ikinci sırada geliyor. Enerji konusu zaten çok önemli. Şu anda Türk ortaklı bir enerji santralinin yapımı son aşamasına gelindi.
Evet.
Yani
Yabancı sermayeye olumlu bakıyorlar tabii o. Peki.
bütün Afrika için, Türkiye için de geçerli.
Evet.
Yani yabancı sermayenin gelip burada üretim tesisleri kurması ve ihracata yönelik olarak, yani o ülkeler için de geçerli, ihracata yönelik olarak tesisler kurması, işletmesi, operasyona girmesi orası için de çok önemli. Tüm Afrika kıtası ülkeleri için de çok önemli.
Tabii ki önemli ama DEİK de burada herhalde yine bahsettiğiniz gibi önemli bir rol oynuyor. Türk halkına bakış açıları nedir bu noktada?
Valla biz DEİK olarak, evet, şimdi çok, çok da seyahat ediyoruz Afrika'ya, Ruanda, diğer ülkeler olsun.
Sizin orada gözlemlediğiniz bizzat. Evet.
Bunu gayet rahatlıkla söyleyebilirim. Türklere karşı büyük bir samimiyet ve güven var. Bu samimiyet, güveni tesis eden tabii ki ticaret. Çünkü tarihten beri ülkeler arası veya kültürler arası ilişkileri en çok geliştiren şey ticarettir.
Evet.
O ticaret bazında başladığı zaman biz de bu yönde zaten gayret gösteriyoruz. Bununla birlikte o samimiyete ve güvene istinaden de hem onların Türkiye'ye gelip bu ticaret yapması veya yatırımda ortaklık yapması, bizim oraya giderek, Afrika kıtası ülkelerine giderek aynı şekilde mukabele etmemiz gerçekten çok önemli olabiliyor. Tabii bu arada onu hemen bir dipnot olarak vereyim.
Lütfen.
Afrika kıtasında ki son zamanlarda, yani son 5-6 yıldır da bunu özellikle bazı konuşmalarda da söylüyorum. Yani Türk dizilerinin orada yer alması aslında o merakı, o kültürlerin Türkiye'ye olan merakını, sevgisini daha da çok pekiştiriyor.
Evet. Evet. Şimdi bir yandan grafiklerde Ruanda'daki yatırım fırsatlarını konuşuyoruz. 82 milyon dolar bir hacmi var 2020 yılında.
Evet.
Bu hacmi en çok hangi kaynaktan elde ediyor? Ruanda özelinde konuşursak.
Yani
Bir de bir parantezde şunu ekleyeyim.
tabii.
Şimdi turizm destinasyonu olarak görebilir miyiz? Bölgede dağ gorilleri var. Dağ gorilleri ziyarete açık mı? Hani biz ticaret diyoruz ama turizm açısından da değerlendirilebilen bir bölge midir?
Evet, şöyle cevap verebilirim buna. Bu gördüğünüz rakamlar, şu son bir zıplama gerçekleşti. Daha önce 40 milyon dolarlar çerçevesindeydi.
Evet.
Fakat bu yaşadığımız bu Covid Nedeniyle daha doğrusu ülkeler alımlarını çeşitlendirmeye başladı. Yani tek bir yere veya iki yere bağımlı olmaktan ziyade farklı ülkelerden de alımlar yapmaya başladı. Aynı şey Ruanda için de geçerli. O yüzden bu rakamlar daha da arttı, daha da artacak umut ediyoruz. Gorillerle ilgili olarak da şöyle bir şey var. Afrika'da zaten iki ülke var. Yani bu gorillerin olduğu ulaşılabilecek. Bunlardan en kolay ulaşabilen ve en yani güzergah olarak kolay ulaşılabilecek olan da Ruanda.
Evet.
Bununla ilgili zaten her şey kontrol altında. Bütün her bir goril kontrol <laughs> altında, öyle söyleyeyim. Ve bu turizm çok gelişmiş durumda. Yani öyle böyle değil.
Ki tükenmekte olan bir hayvan türünden bahsediyoruz, goril.
Evet. Evet. Afrika'da zaten belli yerler var biliyorsunuz.
Evet.
Yani belli ülkelerde çok önemli turist destinasyonları var.
Evet.
Onlardan belki de en önde gelenlerinden bir tanesi de Ruanda. Bir de şeyi unutmadım, onu söyleyeyim.
Aslında ne diğer neyi?
Ruanda'nın da çok önemli bir şeyi var. Özelliği kahvesi çok meşhur.
Evet, ben ona da değinecektim ama hiç tatmadım, bilemiyorum. <laughs> O yüzden nasıl önerebiliriz buradan bizi izleyenlere bilemiyorum ama meşhur olduğunu okumuştum.
Starbucks'ta da geçen sene satıyordu Ruanda adı altında.
Öyle mi?
Evet, pardon, şey verdim, isim verdim ama artık mazur gör.
<laughs> Sağlık olsun. <laughs> Ruanda'dan bir kahvenizi içeriz o halde.
Evet, tamam.
Şöyle son olarak toparlayacak olursak ben aslında biz şimdi ürünleri saydık ama kafada soru işareti kalsın istemiyorum bugün bizi izleyenler için. Yatırımcılar neye yatırım yapması gerekiyor? Hangi ürüne yatırım yapması gerekiyor? Çünkü bu bugünün hani gündem maddesi bizim <clears throat> programımızın.
Valla açıkçası şöyle bir şey var.
Yani kahveye yatırım yapamaz. Hangi ürüne yapsın?
Bütün ülkeler çok büyük ihtiyaçları var. Dediğim gibi her ülke, Afrika'daki tüm ülkeler kendi işlerindeki olan, yani yerel üretim yapabilecek olan yatırımlara her zaman açıklar. Burada tabii Afrika söz konusu olduğunda öncelikli olarak Covid'le beraber bunlar değişmiş olmasına rağmen sağlık diye birinci sırada yani önem olarak söyleyebilirim.
Evet. Sağlık.
Gıda ikincisi. Birinci sırada bunların olabilmesi için altyapı tabii ki.
Ki Ruanda'da bölüyorum ama her ayın ya da yılın belli döneminde sağlık ve spor günü kutlanıyor, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani Ruanda'yı ziyaret edecek olan kişiler Ruanda'nın Afrika bölgesindeki en temiz ve en güvenli bölge olduğunu da ben not etmek istiyorum izninizle.
<laughs> Onlara da denk mi getirsinler diye. Evet, tamam. Estağfurullah. Şimdi dediğim gibi yani bu sağlık, gıda sektörü ama bunların başında altyapı yatırımları olsun.
Altyapı sorunu.
Bir tane de çok enteresan, bizde bizim güçlü olduğumuz sektörlerle orada olmamız lazım. Yani onların Afrika kıtasında bize bu Angola'nın ziyaretinde de gündeme geldi. Yani mümkün olduğu kadar know-how götürebileceğimiz, onlarla beraber bir şeyler yapabileceğimiz, yatırımları yönlendirebileceğimiz ve konu olarak da söylüyorum işte onları altyapı, sağlık, gıda başta olmak üzere. Mesela inşaat malzemeleri, mobilya, yani o kadar çok aslında her şeye ihtiyacı var. Yani dünyada bakıyorsunuz bütün altyapı diğer kıtaların belirli bir düzeye gelmiş durumda. Fakat Afrika'nın çok daha büyük ihtiyacı var. O yüzden hep söylüyorum.
Şöyle söylüyorum açıkçası. Büyük fırsatlar büyük ihtiyaçlardan doğar.
Evet.
En büyük ihtiyaçlar da Afrika kıtasında her konuda ihtiyaç var.
Her fırsatta Afrika'da.
Her konuda ihtiyaç var. Öyle toparlayayım.
Evet, böyle toparlayın.
<laughs>
Şimdi vize sorunu yaşamıyoruz dedik değil mi?
Yani ülkelerle, Ruanda ile ilgili vize sorunumuz yok.
Buradan gidecek olan kişilere.
Diğer birçok ülkeyle ilgili vize sorunumuz yok. Ama bazı ülkelerde vize konusunda sıkıntılarımız olabiliyor. Fakat bunlar münferit olduğu gibi çözümlemeye de yakın. Yani o konuda da girişimler yapılıyor. Bir kısmı da çok yani üzerinde durularak çözümleniyor. Ama dediğim gibi yani prosedürleri takip etmek gerekiyor. Yani o büyükelçiliklerin veya ne isteniyorsa bunları tamamıyla karşılayarak her şeyi kitabına göre, dosyasına göre yapıp onlarla birlikte vize başvurularını yapılıp alınması.
Değişkenlik gösterebiliyor. Aslında biz yatırım diyoruz ama bölgede danışmanlık yapılan firmalar da kuruluyor değil mi? Siz de danışmanlık yürütüyorsunuz bir yandan.
Evet, yani
Yani işin o perspektifine de değinebiliriz.
valla şeyle danışmanla ilgili olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Birçok şey var, biliyorsunuz şirketlerimiz var.
Evet.
Yurt dışına açılması gereken veya açılmak isteyen, ihracat yapmak isteyen şirketlerimiz var. Aynı şekilde de birçok şirketimiz zaten orada belirli işler yapıyor. Ama ben şu şekilde buna cevap vereyim. Yani oraya gitmek isteyen veyahut da oraya gitmek değil de o potansiyeli değerlendirmek isteyen tüm firmalarımız için bazı önemli noktalar var. Bunlardan bir tanesi, bir kere iyice araştırma yapmaları gerekiyor.
Evet.
Ülkeyi iyice araştırması gerekiyor. Ondan sonra mutlaka ve mutlaka ticaret müşavirlerimizle, varsa büyükelçiliklerimizle temas etmesi, oradan bilgileri toparlaması. Ondan sonra da mümkün olduğunca hukuk ve mali konularda mümkün olduğu kadar bilgilenmesi gerekiyor. Oradaki yerel prosedürleri tamamıyla bilmesi ve herhangi bir riske maruz kalmaması için.
Sizin Ruanda'ya adım attığınız ilk gün hatıralarınızda, dost meclisinde anlattığınız, unutamadığınız bir anınız var mı?
Valla öyle anı diye sorunca şimdi...
Daha öncesinde de başka bölgelerde de görev almıştınız aslında.
Evet. Yani çok anım yok ama şöyle bir şey var. Bunu belki şimdiki olan bu yeşil dünyayla bağdaştırılabilecek bir şey. Ama bu benle ilgili bir şey. Yani Afrika ile ilgili bir şey değil. Ziyaret ettiğimde Afrika'nın 2005 yılıydı. Bir bölgesi ama gerçekten hani bina bile olmayan bir yer. Orada çocukları gördüm fakat yabancılar için bir süpermarket yapılmış. Her şey var içinde. Ondan sonra çocukları böyle çıplak ayaklı vesaire görünce dedim içimden, ya geçen şu markete ziyaret ettik, yani şunlara yani böyle tekerleği çomakla çevirerek koşuyorlar falan. Dedim şunları sevindireyim ben. Onlara bir tane veya neyse işte o iki çocuk vardı. İki çocuğa bisiklet mi alsam falan diye düşünürken sonra bir anda kafama dank etti. Ya şimdi bir tanesine iki tanesini alacağım.
Hani bir hediye olarak veyahut da işte böyle bir şey, hani o duyguyla.
Evet.
Diyeceğim ki bütün çocukları ben şey yapacağım, üzeceğim. Çünkü iki çocuk ona sahip olacak, diğer çocuklar ona sahip olamayacak. O öyle bir şeyim var, hiç unutamadım o anda gelen bir düşünce. Çünkü Afrika'ya ilk defa ayak basmıştım. Onunla böyle bir düşünce oldu. Bu şöyle bir şey de bağlayabilirim bunu. Yani medeniyetle doğayı dengesini mutlaka bulmak gerekiyor. Yani her şey medeniyette, işte parada, pulda vesairede değil.
Son sözlerinizi rica edebilirim. Çok güzel tamamladık.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum bugün bizi yalnız bırakmadığınız için Erhan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ve değerli Ekotürk izleyenleri, haftaya yine aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın. Ekotürk ekranlarından ayrılmayın diyoruz.